Gidişin illegal bir gidişti yaşadığım coğrafyada. Onurlu bir yaşamın finali belki de. Çaresiz naralar attım terk edişine. Kızdım, küstüm, bağırdım. Ne o beyaz elbiseyi kabullenebildim, ne o cansız gövdeni, ne de bozuk bir oyuncak gibi hastane sedyesinde gördüğüm son halini. Sonra bir gün büyüdüm baba ve sakladığım yerden çıkardım eskimiş solgun gövdeni. Önce bildiğim tüm renklere boyadım seni. Gökkuşağım oldun. Çünkü ben o zamanlar en çok gökkuşağını severdim. Ve sadece yağmur yağınca olurdu. Koca bir yazı ben sensiz nasıl geçirirdim? Seni sabah doğan bir güneş ilan ettim. Her sabah sana uyandım. Yüzümü ilk sana döndüm. Gözlerimi ilk senle açtım. Sonrasında geceleri özledim seni. Tuttum yıldız yaptım. Benim bir gökyüzüm var baba. Seni taklit edenler oldu, ışıkları sokak lambasını geçmeyen ve yerini doldurmak isteyenler. Bir arpa boyunda kalıp ölen. Annem en son sen öldüğün gün annemdi. Senden sonra onu da görmedim. Hayata hep senin gözlerinle baktım. Büyüdükçe yürüdüğün yolları buldum. Hepsinde tek tek yürümeye kalktım. İllegal sayılan tüm onurlu işlere el attım. Kızma. Tüm göz altlarımda senin insanlara baktığın gibi baktım. Sokaklarda sen gibi bağırdım, karanlıkta sen gibi koştum, mahkemelerde sen gibi durdum. Koştum, düştüm, yoruldum. Ama ben hep senin kızın kaldım. Anne oldum. Çocuklar en çok babasız incinir diye ona da babalık yaptım. Ben senden sonra yalnız kaldım baba. Hayatı yüreğime sığdırayım derken bedenimi çok yordum. Ama seni bana yaklaştıran hiçbir şeyden korkmadım. Ölümden bile. Ölümden bile. Senden sonra da hiçbir zaman iflah olmadım. Büyüdükçe boşluğuna boşluk, yokluğuna yokluk kattım. Ne gökyüzüne sığdırabildim seni, ne o gökyüzünü artık yüreğime. Kınından çıkan hançeri ciğerlerime saplar gibi. Kıyamet gününde mahşer gibi yokluğum baba. Dön. Tek çaresin tüm çaresizliklerime. Dön baba.